Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda el ve ayak lekelerini gideren bitkisel mucizevi bir kürü sizlerle paylaşacağız. Kürümüz için malzemelerimiz iki yemek kaşığı aloe vera jeli, iki yemek kaşığı bal, iki yemek kaşığı arpa veya pirinç unu, bir yemek kaşığı limon suyu, bir yemek kaşığı deniz tuzu. Tüm malzemeleri temiz bir kapta karıştırıyorsunuz. Karışım düzgün ve kalın bir e, kıvam alana kadar karıştırmaya devam ediyorsunuz. Daha sonra iki dakika boyunca el ve ayak lekelerinize masajla yediriyorsunuz. yirmi beş dakika bekletiyorsunuz. Daha sonra az miktar bir suyla e, çıkarıyorsunuz ve pul pul kaldıktan sonra da normal suyla duruluyorsunuz. Bu kürü haftada iki defa uygulayabilirsiniz. Şifa olsun. Videoyu beğendiyseniz paylaşarak destek olun. Hoşça kalın.